Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü videomuzda standart sapma nedir? iki bin yirmi beş L G S'de etkisi nasıl olur? Bunun üzerinde duracağız. Önceki yılların ders ders katsayı değerlerine bakarak iki bin yirmi beş L G S'de oluşabilecek katsayı değerlerini değerlendireceğiz. Standart sapma nedir? Bununla başlayalım. Standart sapma arkadaşlar, bir dersin Türkiye geneli ortalamasının düşük olması durumunda puan getirisinin yüksek olmasını ifade ediyor. Yani mesela matematik dersinin standart sapması fazla olur her zaman. Çünkü matematik dersi öğrencileri genelde zorlar. Bir derste öğrencilerin başarısız olması, genel ortalamanın düşük olması standart sapmayı yükseltir ve o derste öğrenci yapmış olduğu netleri Türkiye ortalamasının ne kadar üstündeyse standart sapma onun puanına o kadar katkı sağlıyor. Kısaca standart sapma bu demek. Zor dersin daha yüksek puan getirmesi olayıdır yani. Şimdi standart sapma peki ders bazında mı değerlendirilir, soru bazında mı? Standart sapma arkadaşlar ders bazlıdır. Yani matematik dersinde kolay ya da zor, uzun ya da kısa, çeldirici ya da çeldirici olmasın, her sorunun puan değeri aynıdır. Katsayı değeri birbirine eşittir. Matematikteki yirmi sorunun her birinin. Hocam zor soruyu ben yaptım daha çok puan almaz mıyım diye bir şey yok. Yani standart sapmayı ders bazlı değerlendiriyoruz. Soru bazlı değil arkadaşlar. Şimdi standart sapmanın iki bin yirmi beş L G S'deki etkisi nasıl olur? Buna bakalım. Şimdi siz puan hesaplama sitelerinden şu anda doğrularınız, doğru ve yanlışlarınızı girip puanınızı hesaplıyorsunuz. Fakat oradaki veriler iki bin yirmi dört L G S'deki katsayılara göre. Biz iki bin yirmi beşin katsayılarını bilmiyoruz. Ve puan hesaplama sitelerindeki hesapladığınız puandan arkadaşlar iki üç puan aşağıda ya da yukarıda puanlar alabilirsiniz. Hatta, e, böyle dört yüz elli puanın aşağısında, yani dört yüz puana doğru indikçe, üç yüz ellilere doğru indikçe bu makas daha fazla açılır. Yani hesapladığınız puandan altı yedi puan aşağıda ya da yukarıda alabilirsiniz. Bunu ifade edeyim. Şimdi arkadaşlar bunlar iki bin on dokuz yılından itibaren son altı yılın katsayı değerleri ders ders. Şimdi çok benzetilen işte iki bin yirmi bir gibi mi olacak? iki bin yirmi ikiye mi benzeyecek yüzdelik dilimler vesaire diye soruluyor. Buradan da katsayı değerleri üzerinden kendiniz bir karşılaştırma yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi Türkçe dersinin bakın sürekli artan bir katsayı değeri var Türkçenin. üç virgül altıymış iki bin on dokuzda, sonra yediye çıkmış, sonra üç virgül dörde inmiş burada bir. Ardından üç virgül dokuz, dört virgül üç, buradaki iki bin yirmi üç L G S Türkçenin katsayı birincisi olduğu sene matematiğin önüne geçti. iki bin yirmi dört dört virgül bir. Yani bakın burada neyi görüyoruz biz? Bak iki bin yirmi birde üç virgül dört iken son iki yılda dördün üzerinde. Yani Türkçe dersi Sa-, e, ilk defa iki bin yirmi beş yılında zor olmadı. Son iki yıldır Türkçe dersi zaten belirleyici, zaten zor. Yani iki bin yirmi beş L G S Türkçesi son iki yıla benzeyecek demiştim arkadaşlar. Türkçe açısından benzedi. Fakat matematik açısından, matematik te-, açısından ters köş-, köşe yaptı Milli Eğitim. Matematiği son iki yıla yakın zorlukta bekliyordu herkes. Ben de şahsen öyle bekliyordum. Milli Eğitim'in frene bastığını, artık matematikte öğrencileri ağlatmayacağını, e, düşünüyorduk. Fakat arkadaşlar matematikte Milli Eğitim maalesef zorlaştırdı soruları. Matematik katsayı değerinde bu sene ne olabilir? Bakın iki bin yirmi bire bakalım. iki bin yirmi birde beş virgül altı, iki bin yirmi beş virgül altı, bakın katsayı değerleri matematikte burada uzaya çıktığı yıllar bunlar. Şimdi iki bin yirmi bire benzemez bence matematik açısından. Niye? Çünkü matematiğin en zor olduğu sene iki bin yirmi iki bin yirmi bir seneleri. Katsayı değerleri bakın nerelere çıkmış. Çünkü tamamı yeni nesil sorulardan oluşuyordu. Ama iki bin yirmi beş L G S'de, iki bin yirmi üçte, iki bin yirmi dörtte dört beş tane kazanım kavrama düzeyinde kolay soru var. Şimdi iki bin yirmi beş L G S yirmi üç ve yirmi dörtten daha zor. Matematiğin iki bin yirmi beşteki katsayı değeri yani bence dört buçukla beş aralığında olacaktır. Yani dört virgül altıdan aşağı düşmez. Yani bu dört virgül sekize doğru, dört virgül dokuza doğru çıkabilir. beş bile olabilir. beş olsa yine arkadaşlar şaşırmam. Peki Türkçenin katsayı değeri ne olur? Türkçenin arkadaşlar katsayı değerinin ben iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dörtte yakın olacağı kanaatindeyim. Yani bu dört virgül bir olabilir, iki, üç ya da dört virgül dörde de çıkabilir bakın. Yani dört virgül bir ile dört virgül beş aralığında bir katsayı değeri gelecektir diye düşünüyorum Türkçe dersinde. Yani matematik dersinin standart sapması yüksek olacak. Türkçenin yüksek olacak. Peki fen ne olur hocam? Fen bakın iki bin yirmi birde üç buçukmuş. Sonrasında artmış. üç virgül yedi, dört virgül bir, üç virgül dokuz. Arkadaşlar fen de özellikle son üç dört yıldır belli bir artık standarda kavuşmuş durumda fen. Matematik kadar dalgalanmıyor. Fende katsayı değeri bu sene yine üç virgül dokuz civarlarında. Bu dört olabilir. üç virgül sekiz olabilir. Bu bantlarda olacaktır diye düşünüyorum. Fendeki yapılabilir soru sayısı Türkçe ve matematiğe göre daha fazlaydı. Yani fenin, e, Türkçe ve matematik kadar belirleyici olmasını beklemiyorum. Belirleyici olacak yine katsayı değeri yine bakın üç virgül dokuz arkadaşlar yüksek bir katsayı değeri.
Fakat Türkçe ve matematik kadar olmayacak. Türkçe ve matematik standart sapması yüksek olacağı için Türkçe ve matematikte yüksek netler yapan öğrenciler rakiplerinin önüne geçecekler. Standart sapmadan faydalanacaklar bu şekilde. Yani tam ve tama yakın yapan ya da sen boş bırakmışsın, sen öne geçeceksin. Bu şekilde bir faydası olacak. iki bin yirmi beş L G S'de katsayı değerleri bu şekilde olabilir arkadaşlar. Puanların düşmesini bekliyoruz. Fakat ne kadar düşecek şu an kimse bunu kestiremez. Bekleyip görelim diyoruz. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Netlerinizi ders ders yorumlar bölümüne de yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu katsayı değerlerine göre kendi fikirlerinizi oluşturabilirsiniz.